Hello, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Miran. Ne yapıyorsun Miran?
Puzzle.
Puzzle. Miran bu puzzle'ların hepsini pat diye yapıyor değil mi Miran? Peki bu puzzle'ların bir ipucu var Miran. O ne? İpucu ne puzzle'ları daha kolay yapabilmen için? He?
Bilmiyorum.
Hani renkleri vardı ya, hatırlamadın mı?
Hatırladım.
Neydi peki? Şu an ne yapıyorsun mesela? Hangi puzzle yapıyorsun?
Köpek balığı.
Köpek balığı.
Boynuzlu köpek balığı.
Boynuzlu köpek balığı.
Evet.
Hem de.
Hı hı. Gitti. Gitti ağzı. Ağzı gitti arkadaşlar.
Bakalım. Bakalım. <laughs> Bakalım nasıl bir köpek balığıymış bu. Oo, korkunç bir köpek balığı.
Mor.
Mor. Evet. Puzzle'ın içinde kaç tane hayvan karakteri var?
Şekil. Bir sürü.
Bir sürü derken hangileri var hatırlıyor musun? He?
3 tane falan.
3 tane falan. 3 tane. 3 tane mi var?
Görürüz şimdi olunca.
Nasıl yapıyorsun onu öyle? Oranın mı sence?
Nerenin bu?
İstiyorsan hepsini dök, bir parçalarını bir bak bakalım. Bence bütün puzzle'ları dökmen gerekiyor. Orası da değil.
Bu.
O ağzı zaten çok belli. Evet, aynen. Orası da kuyruğu bence. Bence oraya bir parça daha gerekiyor Miran. Bütün puzzle'ları dökmek zorundasın. 3 parçayla oyalanma. Seçenekleri değerlendir. Bak bakalım başka parçası var mı? Dök bütün puzzle'ları. Sence o onun mu?
Balığın.
He?
Balık.
Bence bütün puzzle'ları kutudan yere dökmelisin. Ne dersin?
Kaka.
<laughs> Balık yapmış onu. Bütün puzzle'ları yere döker misin Miran?
Bu ne?
O mavi arkası. Başka bir deniz. Bunların hepsi deniz canlısı mı peki?
Evet.
Ne var? Köpek balığı var. Başka ne var?
Yengeç.
Yengeç. Başka ne var?
Yengeçten korkuyor musun?
Biraz korkuyorum, evet.
Böyle korkmana gerek yok. Adamları sinirlenince yapıyor sadece öyle bir şey.
Ne yapıyor?
Böyle böyle yapıyor.
Kıskaçlarıyla mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Sinirlenince yapıyor ama sevince yapmıyor.
Havuza girip çıkınca Miran'ın kafası çok kaşınıyor. Galiba klordan. Evet, hadi bakalım. O ne? Hayır, o onun parçası olamaz. Çünkü neydi arkası onun? Bence bütün puzzle'ları yere dökmelisin. Bütün parçaları.
Şimdi hepsini bulabiliriz.
Yüzgeci.
Evet. Al bakalım böyle. Arkadaşlar burada var ya kaç tane hayvan varmış kutunun üstüne bakalım.
Yaptım.
Bravo sana. Köpek balığı varmış. Yengeç varmış. Kaplumbağa varmış. Deniz atı varmış. Ve bir tane kocaman bir balık varmış. 1, 2, 3, 4, 5 parça varmış.
Batman başı.
Hepsinde arkasında kendine özel renkleri var. Mesela turuncu, pembe.
Balık var.
Hani çocuklar daha basit, daha kolay öğrenebilsinler diye. Aslında Miran bunu 5 dakikada yapıyor, ezberledi ama bazen de işte böyle yapamayası tutuyor. Yapacak bir şey yok. Çocuk. Evet. Hadi bakalım. Arka renklerine bakarak mı yapacaksın yoksa ön yüzlerine bakarak mı yapacaksın?
Anne gözü nerede?
İşte bilmiyorum, sen bulacaksın. Bul bakalım. Buldun mu?
Evet gözü.
O ne yapıyorsun peki? Hangisini yapıyorsun?
Aa,
Ha, alalım bakalım kedi tüyümüz. Sizin evinizde puzzle var mı? Siz puzzle yapıyor musunuz?
puzzle yok.
Puzzle.
Puzzle almadım.
Aa, köpek balığını bitirdin mi?
Evet.
Süpersin. Puzzle yapmayı seviyor musunuz?
Bu bunun yüzgeci.
Aa evet, yüzgeci.
Nereye takacağız?
Nereye takacağız? Bulacağız onu takacak yer. Bak şurada bir yerde olması lazım. Bir dene. Yani birkaç böyle çevire çevire denemelisin. Evet, bir değişik oldu. <laughs> Gözü. Sadece bir yerde takılı kalma mesela. Oraya olmuyorsa başka yere de dene. Değil mi? Öyle bulabiliriz gerçekte neresi olduğunu. Aa, aferin.
<laughs> Saçıymış, biz yalnız gördük.
Nesiymiş?
Saçıymış.
Saçıymış ya balığın. Biz yanlış gördük.
Aa, arkadaş yavrusu.
Aa, yavrusu da var. Hadi bakalım. Yavrusunu nereye takacaksın? Bravo sana. Aferin.
Yanına koy.
Yavrusunu da taktık.
En kolay bölümü.
En kolay bölümü. Evet, en kolay bölümü. Bravo. Başka?
Hem de en sevdiğimiz bölüm.
Hem de en sevdiğimiz bölüm. Bakalım daha çok parça var burada birleşmesi gereken. Sizler de puzzle yapıyor musunuz böyle?
Puzzle yaparsanız çok iyi güçlenirsiniz.
Neren güçlenir puzzle yaparsan? Miran? Miran?
1000 yıl! 1000 yıl.
Hangi kasın güçlenir puzzle yaparsan? Hangi kasın güçlenir puzzle yaparsan Miran?
1000 yıl.
1000 yıl mı? O ne?
Evet.
1000 yıl ne? Aa, balığı da tamamladı Miran. Köpek balığını da tamamladı. Şu anda ne yapıyorsun?
Fok balığı.
Aa, fok da mı varmış? Burada fok yoktu kutunun üstünde. Aa, arka yüzünde ne var ne yok hepsi burada varmış.
Bak fok.
Evet, işte bunlar. Tün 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 tün. Bunların hepsi olacak şimdi. Hadi bakalım.
Fokun balığını görmüştük. Nerede ya?
Fokun balığı nerede ya? Fokun balığı.
Evet.
Fokun balığı.
Yavrusu.
Yavrusu. Aa, fokun yanında yavrusu da mı var?
Evet.
Hadi ben görmedim. Miran, köpek balığına bir isim taktın mı?
Gördüm.
Köpek balığı ne kadar sevimli duruyor değil mi buradan?
Evet.
Gülüyor bir de.
Bu köpek balığı normalde hiçbir şey yapmaz.
Yapmaz mı?
Evet, gerçeği yapmaz.
Gerçekten mi?
Evet, iyi bir köpek balığı.
Bu.
Evet ama gerçek köpek balıklar gelince köpek balıkları parçalıyor.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Gerçekten. Hele büyük köpek balığıyla büyük köpek, kocaman büyük köpek balığı bunun kralı.
Ha. Ha. Ya. Vay.
Yani Los Santos.
Los Lantos mu? O ne be?
Evet. Değişik bir köpek balığı.
Aa, değişikmiş hakikaten. Ben ilk defa duyuyorum. Senden öğrendim. Los Lantos muydu?
Hayır, Los Santos.
Ha, Los Lantos. Ha. Köpek balıklarının çeşitleri mi var Miran?
Evet.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Kaç tanesini tanıyorsun?
3 tane.
Say bakalım isimlerini bize. Merak ettik.
Hayda. Hem köpek balığı, balık, fok.
Ha, tamam anladım. Köpek balığı, balık, fok yani basit.
Bir de yengeç tanıyorum.
Ha, bir de yengeç tanıyorsun.
Bunu tanımıyoruz.
12. O neymiş? Şey mi? Deniz atı olabilir mi? Deniz atının gözü.
Hayır, deniz atın böyle bir kuyruğu yok.
Aa.
He, bu deniz canavarı.
Deniz canavarı. Hadi yap da görelim bakalım.
Ama deniz canavarı sinirlenince köpek balığı yemez ama yiyor.
<laughs> Saçına başına ne olmuş annem? Evet. Deniz atı da mı yiyor?
Evet.
<clears throat> Değişikmiş.
Nasıl yiyor anlamıyoruz değil mi?
Evet, nasıl yiyor gerçekten anlamıyoruz.
Aa, bu balığı.
Fok balığının diğer parçasını da bulduk. Yaşasın. Bunu da koyacağız. Koy bakalım.
Nereye koyuluyor ya?
Sizce Miran bu yapbozun hepsini bitirebilir mi?
Ha, koydum.
Bitirebilir misin Miran?
Yüzebilir mi?
Bence oranın değil.
Galiba.
Bitirebilir galiba. Yavrum yavrum.
Bu.
Onun nerenin parçası olduğunu sen biliyorsun. Ben bilmiyorum. Emin misin?
Bence oranın değil.
Olmuyor.
Evet, böyle bir çevirmen gerekiyor.
Boy.
Oy, çıktı ya.
Yapabiliriz.
Tekrardan yapabilirsin. Çünkü zaten onu sen yaptın değil mi?
Hı hı. Çok kolay.
Tamam, onu da bir dene bakalım oraya şimdi. Niye bıraktın?
Denedim ya.
Aa, denedin ama olmadı mı?
Hayır.
Ha tamam, zaten bunun <laughs> ben yalnız arkalarına bakıp kopya çekiyorum. Bunun arkası maviymiş.
Ya.
Pardon, olabilir, olabilir Mirancığım. Tekrar yapabilirsin. Tekrar yapabilirsin. Ne yapacaktık Miran? Tekrar yapabiliriz değil mi? Ağlamamıza gerek yok. Hadi bakalım.
Parça. İpucu veresin.
Sarı şey, arkası mavi olması gerekiyor bir parçanın. <laughs> Miran'a da öğretmişimdir. Aslında eskiden Miran arka renklerine bakmadan yapıyordu. Hepsini o şekilde yapmıştı. Sonra ben söyleye söyleye <laughs> artık arkasına bakmaya başladı o da. Hangi parçayı arıyorsun? Hı?
Mavi.
Mavi.
Çünkü fok balığını yapacağım.
Fok balığını tamamlayacaksın. O fok balığına takman gereken galiba bir parça kalmış değil mi?
Hı hı.
Hadi buluruz inşallah. Ben de şöyle bakıyorum ama demin sanki demin şu bıraktığın parça oraya çok uygunmuş gibi. Şu. Şöyle bir de, aa pardon, özür dilerim, o sarıydı. Arkalarına bakalım. Arkalarına bakalım ne var ki? Olabilir böyle şeyler. Bakalım arkalarına. Arkalarına. Bir tane mavi bir parçaya ihtiyacımız var değil mi? Sadece bir tane. Bulacağız. O mavi parçayı bulacağız. Bakalım, bakalım, bakalım. Aa, acaba eksik mi? Aa, neden öyle oldu? Şunlara da bakalım. Bunlar değil zaten. Aa Miran, mavi parça yok. Acaba kutunun içinde mi? Değil. Neden öyle oldu? Aman, mavi parçamız yok. Yanlış mı baktık? Aa, o zaman tamam. Sen şimdi başka bir balık yap. Ortada kalan olursa onun parçası demektir diyeceğim. Ama mavi parçası, arkası mavi olan yok.
Ama kaplumbağa çok. Yorulursun. Kaplumbağa çok.
Çok mu yapılıyor kaplumbağa?
Evet. Neyse ben de yengeci yaparım.
Ha neyse, sen de yengeci yap. Ben de bir tane yapabilir miyim?
Bunlar kadınlar için değil.
Ah, ne için?
Çocuklar için mi?
Erkek kız kadını işi.
Erkek kız kadını için.
Evet.
Yani kız ve erkek çocuklar için mi?
Evet.
Bunu mu demek istiyorsun?
Hı. Ama sen de oynayabilirsin.
Yani anneler için değil mi?
Ama sen de oynayabilirsin.
Evet, ben de oynayabilirim bence.
Oynayabilirsin.
Tamam.
Oyna.
Sen tak parçalarını, ben merak ediyorum. Nasıl bulacaksın hepsini diye.
Bu yengecin.
Yengeci.
Yengecin kolu nerede?
Yengecin kıskacı o kıskacı. Tık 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 tık. Böyle kıskaç yapıyor. Kıskaç kıskaç kıskaç. Tak bakalım orada mı? Aferin, buldun. Hadi tamamla. Bu da mı yengeç?
Ellerini... Evet, dokunacı.
Peki bu mu yengeç?
Evet.
Aa, yengeç de varmış bir sürü. Bu da mı yengeç?
Evet. Bu.
Aa, bu da yengeç. Evet, hadi parçaları birleştir.
Aa!
Bu da. Bu ne? Kıskaç. Evet. Hadi parçaları birleştir. Birleştir parçaları. Evet, biz yapbozlarımızı tamamladık. Ama fok balığının, deniz atının ve kaplumbağanın birer tane parçası yok, değil mi Miran?
Evet.
Kaybolmuş. Onları bulacağız.
Şimdi bulalım.
Birazdan bulalım, tamam mı? Video bitince. Bugün bizimle birlikte yapboz yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Anne şimdi.
Umarım siz de bizimle çok eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Anne şimdi bulalım.
Sen de hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Bay bay yap. Salla, el salla.
Bay bay. Anne.